Arkadaşlar herkese merhabalar. Ee, yirmi Kasım Pazar günündeyiz. Umarım herkes iyidir. Ee, normalde Cuma'dan girmemiz gereken haftalık strateji videosuyla beraber olacağız. Ee, bu hafta çok sayıda kağıt vardı. Bakın ben size şöyle göstereyim. Ee, trading tablosundan geçen şu kadar kağıt vardı. Kaç tane varmış? kırk dokuz tane kağıt. İlk defa bu kadar fazla oldu. Yani on beş yirmi arasındaydı normalde bunlar. Fakat arkadaşlar, e, şunu göstermek istiyorum size bu noktada. E, bakın şöyle yaptığımız zaman, e, bir hafta ile bir ay aynı. Yani bu çok önemli bir nokta. Normalde ayın ilk günlerinde olurdu bu. E, ayın yirmisine geldik. Nedense hala yani şurada artan trend istiyoruz biliyorsunuz. Dolayısıyla, e, bu hafta biraz dikkatli gireceğiz. Şu işaretli olanları bizim, e, meşhur tezgah diye tabir ettiğimiz, e, tabloya koyduk arkadaşlar. Şu tabloya şöyle. E, şu yanında artı olanlar geçti arkadaşlar. Jantsa, e, Erciyes Boru, e, G L Y O ve adese. Şu Erciyes Boru geçen hafta tek kağıttı. Tek kağıt olduğu için çekmemiştim. E, müthiş bir sıçrama yaptı. İlk üç gün, son iki gün düşüşe geçti. E, güzel stopla çıkmak gerekiyordu oradan. Haftalık bayağı bir on beş yirmi getirdi bu kağıt arkadaşlar. Şu dört kağıttan oluşan portföyü değerlendirebilirsiniz. Ee, şirket haberleri stratejisine de tam gaz devam ediyoruz. Umarım en yakın zamanda bitecek o da. Başarılı bir yatırım haftası olmasını diliyorum. Kolay gelsin. Kendinize iyi bakın.